184 yıldır yollar ne kadar uzun, mesafeler ne kadar uzak olursa olsun biz hep oradaydık. Bu yılda Türkiye'nin en ücra noktalarına, en zorlu yollarına ulaştık. 399 milyondan fazla gönderi taşıdık. Şehirlerden köylere, dağlardan adalara. Türkiye'nin her köşesine güven götürdük. Elektrikli araçlarımızla 51 milyon teslimat gerçekleştirdik ve 185 bin litre fosil yakıt tasarrufu sağladık. Bu tasarruf 6 bin aracın bir gün boyunca hiç yakıt harcamadan yolda olması demek. Çevreyi korurken geleceğe adım attık. Biz yalnızca kargo taşımıyoruz. Umut taşıyoruz. Hayalleri bağlıyoruz. Yolları birleştiriyoruz. Her an, her yerde Türkiye'nin hayatında iz bırakıyoruz. 3600 şubemiz, 40 bin çalışanımız ve 9452 araçlık filomuzla Türkiye'nin en uzak köşelerine bile ulaşıyor. 184 yıldır değişmeyen misyonumuzla sizi sevdiklerinize, işinizi dünyaya, hayallerinizi geleceğe bağlamayı sürdürüyoruz. Her yolu aşmak bizim için bir zorunluluk değil, bir gönül meselesi. PTT, Türkiye'nin her köşesinde, her anında yanında.